Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin başarılı oyuncularının güzel fotolarını bir araya toplayarak sizler için yayınlıyorum. Ve yayınlamaya da devam edeceğim. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisini sevenler kanalıma abone olun ki anında güzel fotolardan, yeni bölüm özet ve karelerinden haberdar olasınız. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.